YouTube yeni bölüm. Başlıyoruz tekrardan. Bu girmeyi unuttum ya. Bir dakikadır falan da oyun. Aa, gelmiş köpek balığı. Tutacak beni. Açmış.
Neden? Çünkü hayır ya. <laughs> Çünkü yok, ben de oynamak istemiyorum diye bir şey yok.
O öyle öyle.
Atıyor. Ya başta çok kötü bir başlangıç yaptık bilmediğimiz için. Çok fazla vakit kaybettik falan. Bir de ben yaralandım. Bulmam gereken çiçekten bulamadım tedavi için. Enfeksiyon kaptı, bandajla saramadım. Net ölümdü ve hani çok fazla vakit kaybetmiştik zaten. Dedim hani araştırıp oynarız dedim. O abartıyor.
Araştırıp araştırıp oynarız şey demek. Hadi çıkalım bu oyundan. Bir daha da girmeyiz zaten.
At,
Aa, karşıda şey var, oraya gidelim.
at fırlat tut.
Gömü değil de batık mı deniyor oraya?
Bunun altına odun koysana, bitecek neredeyse.
Bence. Koyayım. Hazretleri.
Bana da bir adet şey odun verirseniz.
Attım.
Plastiğim de çokmuş. Bakayım var mı şeylerde.
Köpek balığı. Yok, plastik yok. Ne yapmak istiyorsun?
Şey o tutaçtan yapacağım da.
Bu plastik mi kullanılıyor?
İki tane. Sen köpek balığısını gördün.
Hayır. Köpek balığı.
<laughs>
Ben de susuzum.
Ben daha öncelikliyim.
Neden 3 tane yemek varken bir tane su var? Sayın tasarımcımız. Açıklayabilir misin?
Malzeme yok. Para, vergi, vergi ver, vergi.
Ne istediysen verdim be. Daha ne istiyorsun? Yok plastiğim bitti, verir misin?
Kim
Yok elmam yok. Elma ver.
hamburger yapma.
Yemedim yedirdim be.
Hop atladım suya. Aa. Her şey odun içinde. Ben atlayacağım. Ben Spiderman. Ha, ben atladım.
Allah ne oldu be?
Ha.
Çarpmış. Elma aynen. Turp aslında ama elma ya. Oğlum ben niye alamıyorum bunu? Dönüp duruyoruz. Anasını.
<laughs>
<laughs>
Aa! <laughs> Şurada da var bak al.
Bunları sen al.
Hayır orada değil. Yok ki.
Sen al.
Şeyim yok. Malzemem yok.
Al.
Çocuk verdi sağ olasın.
Ağlayıcı birisiyim ben.
Üçüncüye deniyorum.
Sayın
Ve yine tutamadım.
sayın yemekçibaşı yemek yapar mısın bize efendim?
Yapmam. Odunum yok. Hiçbir şeyim yok. Yapamam hiçbir şey.
Ben seni gemiden atmayı oyluyorum ya. Atmaya oy verenler. Ben! <laughs> Açık değil.
Allah işte bir dişi Sparta yapmam bakarsın ha.
Açık değil ama PvP açık değil.
This is Sparta. <laughs>
Açsak gel buna. İşte gidelim.
Bak çiçek yaptım.
Aa, lastik yok.
Aa, çiçeğimi gördün mü çiçeğimi?
Evet gördüm. Yatağın yanı başında. Ölürsek rahat ölürüz. Ben netleri yapmaya başlayalım diyorum ağları.
Yap yap.
Yafe öyle.
Yapmadığımız kadar.
Yafe sinirli. Oyunlara rage atmaması için dua ediyorum her girdiğimde.
Ben sinirli değilim. Beni yanlış tanıtıyorsun. Ben niye düştüm?
Hayır bir de
Alt taptaydım yani.
bu kendisi de bazen yayın açıyor ve hani bazen dediğim nadir. Kendisinin Twitch kullanıcı adı Kuzu ama hani ikisi bağdaşıyor mu emin değilim.
Bir defa açtım sadece.
Çok rage atan bir insan olarak Kuzu kullanıcının iki. Senin Mister Aku olman lazımdı mesela.
Tamam, sana da prenses adını verelim o zaman.
Ben rage atmıyorum demedim. Ama en azından oyundaki domuz mekaniğine küfredip <laughs> oyunu bir anda bırakmıyorum.
Prenses. Ben öyle bir şey yapmadım.
Evet yaptım.
Ya rage atıyorsun dediğin ne biliyor musun? Gidiyor beni CS'ye sokuyor. CS'de de Allah'ın Afganları Suriyelileri geliyor.
<laughs> Ya ne Afganı Suriyelisi ne alaka? Rus, Rus ve Türkler geliyor.
Salak salak oyun oynuyorlar. Bize sıkıyorlar falan. Ben de ya bildiğin Afgan bu arada da. Geliyorlar bize sıkıyorlar oyunda. Ben de sinirlenip öldürüyorum. Hani umurumda değil çünkü oyun.
Sonra ban yiyor.
Evet, ben yiyorum ve umurumda değil.
Tamam rage atma o zaman. Ondan sonra bana da kızıyor. Bana sinirleniyor. Bana niye sinirleniyorsa? Ben mi yaptım yani? Ben ne yapabilirim? Sağda bir ada var gibi.
Aravong. Susadık. Şimdi ikinci bir yeri yapacağız.
Yani üstüm sırdan dolu.
Bak ne diyor? Afgan varsa haklı diyor. Adam biliyor.
Ya ne Afganı CS Afgan ne işi var ya?
Hintli de olabilir gerçi.
Adamların bilgisayarı yoktur ki Afgan gelsin bizde oynasın. Susadım. Acil su.
Adam şey diye İngilizce konuşuyor. Ay hate Turkey Turkish falan yapıyor böyle.
<laughs>
Yani Afgan işte yani.
Afgan olamaz. Olamaz abi. Afgan'ın ne işi var CS'de ya? Adamların ülkesinde CS dönüyor zaten. Oyuna ne gerek var? Oh. Sağda büyük bir ada var bu arada. Üf o ne lan öyle? Dur oraya gidelim.
Siplenmişiz.
Hadi ya.
Sipke.
Doğru şip.
Ahaklı sip. Nereden baksan ahak yardım. Aa, hediye paketi.
Hayır.
Açalım.
Pablo. Aman tanrım, bu oyun çok gerçekçi.
Oyun çok gerçekçi ya zaten. Ben kendimi bazen Allah kendimi bazen rafta rüyada görüyorum biliyor musun? Buradan raft yapımcılarına ulaşabilirsek eğer kendilerinden bir sponsorluk.
Sponsor.
Sürekli bu oyunu oynayabiliriz.
Teşekkür ederim.
Problem yok yani.
Sen böyle co-op oyunlar çok oynuyor musun Elliot?
Ya
Orospu.
köpek baligisi geldi. Burası büyük ada ya. Buraya bir ançor yapalım.
Bakayım çok böyle şey düşmüş. Şöyle kaldı.
Nerede lan ançor?
Patates varmış, ben de onları pişireyim. Hı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Muhtemelen çok karanlık gözüküyor değil mi şu an? Bakayım, yok, çok karanlık gözükmüyor. Ya burası şey story adalarından birisi sanırım. Biz nasıl denk geldik buraya ya?
Yok ya, dümdüz büyük ada işte. İçinde kuş olan bir su için.
Ne oynarlarsa izliyorsun. Sen oynuyor musun? Biraz. Hadi. Bak burada ançor var. Bunu açacağız şimdi. Peki kuş kafamıza taş atıyordu değil mi? Ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Hı.
Ben Elraen'i ilk defa 2 ve kan yazan birini gördüm ya. Kan tamam evet ama senin özel şeyin mi? Seslenişin mi? Limon. Limon tayfa. Biraz sağa doğru alabilir miyiz? Ah. Dat. Aa geldi ısırma. Sapık.
<laughs> Eniştenin adı Turul.
Rul değil Tuğrul.
Biliyorum. Ama öyle yazdı.
Hayır.
Sen 2'yi tu diye mi okuyorsun?
Okunuşlar farklı. O okunuşlar farklı, tamam mı?
Tamam.
Adamın adı neyse öyle okuyacağım.
Öyle mi?
Aslan parçası.
Ay kenarı.
Pardon.
Aa! Sen mi ısırdın?
Ben ısırdım. Bir ısırık aldım. Aa, beni de sen ısırdın herhalde. Şimdi burada domuz da vardı. Ben domuz momuz öldürmem. Aa, burada bir şey var, gel.
Ne o? Neredesin ki sen?
Gel. Gel. Bak yanıyor, pembe pembe bir şeyler yanıyor.
Aa, bu şey.
Aa, bu benim kayınbabamın evi ya.
Mağaza bu. Bir tane trash cube lazım. Bizde bunlardan yok. Burada ne var? Aa, bir şey attı ama. Ne alsana. Aa, ben susadım. Gemiye gideceğim. Suyun yok değil mi yanında?
Yok.
Aa, sürünerek gemiye gideceğim. Böyle yapalım.
Bak bir soru geldi bak.
Sağ ol. Nasıl tanıştınız? Tanıştık. Discord sunucusu aslında. Temelde.
Hayır, öyle değil.
Öyle işte. Ne?
Değil. Benim çok iğrenç bir arkadaşım vardı.
<laughs> Tamam da
O iğrenç arkadaşım bizi tanıştırdı.
tamam da
Sonra o iğrenç arkadaşımla ben küstüm.
tamam da sonuçta bunlar bir Discord sunucusunda olmuyor mu?
Öyle yani. Olabilir. Belki ben şu an içimi dökeceğim. <laughs>
Senin bardağın, sen niye bardak üretiyorsun? Fetiş mi bu sende?
Ya hayır, bir tanesi yedekte orada işte.
Bir tanesi mi yedek yoksa?
Dur, ben de acıkmışım. Bir tane yedek var. Biri de bende.
Hayır. Burada iki tane bardak var.
Beni ısırmasanız. Isırdı beni.
Aa, Buraya. Cooked potato. Ye bunu. Da yi. Koy. Hmm. Ben şey yapacağım. Netleri yapıyorum.
Ay domuz.
Ay nerede?
İmdat.
Oo, oğlum nasıl geliyor?
Aa!
Abo, hıza bak.
Neyse ki ben tam bir kraliçeyim de dojluyorum.
Ya bu şey şarjlıyor bu. On arrow. Biz yay yapmayı öğrenmedik değil mi?
Ben nasıl bir tanrıçayım böyle ya? Hop. Yok, tarafa gel. Yok öğrenmedik.
Nail için scrap lazımdı. Geleyim mi? Yardıma <laughs> ihtiyacın var gibi sanki.
Yok. Abi bir tane bile hasar yemedim. Ay.
Aa ne oluyor lan?
Ay beni boynuzladı.
Aa ne oluyor orada ya?
Boynuzlarını geçirdi bana. Ay bitti mızrağım bitti yardım.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. İkimiz de ölürsek ne olacak?
Ha. Öldürmeyiz bu arada. Çok loser'ı bu.
Nereye gidiyorsun hayvan?
Bekle dur sana gelsin o. Bir defa atıldıktan sonra. Aa kuş geldi.
Aha! Taktı.
Koşma onun üstüne koşma. O sana geldikten sonra şey yapacağım.
Bu beni öldürür. Aa öldü lan. Aha. Ben hiçbir
Ki ben gerçek bir kraliçe gibi ona
zaman kendime olan güvenimi kaybetmemiştim zaten.
ben gerçek bir kraliçe gibi onun canını azalttım. O yüzden öldü.
Orada da bir yaratık var. O ne?
Kuş var işte.
Aa lama. Lamaymış o. Şu Barış'ta mı? Barış kim?
Romantik bir hayır değil. Romantik bir şey mi bekledin? Ha, dur bekle nasıl değiştireceğiz onu?
<laughs>
Tamam. O zaman hikayenin şu kısmını anlatabilirim. Ben bütün arkadaşlarımla tartışmıştım. Çok kötü durumdaydım. Ağlıyordum, içiyordum. İlaçlarımı da içkimi de içiyordum böyle. Çok kötü bir haldeydim. Çok bozuktu psikolojim. Burada tüm o süreçte, yayıncımız da bana tüm o süreçte bana destek oldu. Öyle. Belki bu romantiktir biraz. Biz şeydik, o benden hoşlanıyordu bir tık. Ben hoşlanmıyordum. Yavaş yavaş tüm bu kötü süreçler esnasında aramızdaki ilişki gelişti. Maksimum bizdeki romantiklik bu.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim yay yapmamız lazım.
Hayır, gerek yok. O kuşu dümdüz yürüyerek dodge'luyorsun.
Yaparız yaparız.
Dümdüz yürüyerek dodge'luyorsun.
Şu öldürmemiz lazım bizim.
Sadece koş. Hayır, niye?
Nasıl niye ya? Öldürmemiz lazım.
Basbayağı. Hayır.
Predatörüz biz. Aha kafa. Ama ben bana geldiğini anlamıyorum ki bu kuş.
Bu dağın tepesinde bir şeyler olması lazım.
Ya ben öldüm. Tamam ölmemişim.
Nasıl ölebilirsin?
Sana gelmiş.
Nasıl? Dümdüz koşacaksın sadece.
Ben gemideyim. Şu an açım. Canım yok. Yemek yapmam lazım. Var mı? Varmış.
Bura çok tatlıymışız.
Aha öldüm. Ve köpek balığı saldırdı. Şu an görüyorum köpek balığını.
Koparsın diye önemli değil. Yelkeni mi kopardı o?
Evet.
Bombastik derim ben buna.
Öldüm.
Tamam, canlandıracağım.
Hem de yatağın yanındayım. Sürünerek gidip yatsam niye olmuyor mesela?
Şu an bayağı bir şeyler topluyorum. Geleceğim, seni kurtaracağım. Bana daş atmayı keser misin? Yemeyeceğim o daşı. Beyin babam.
Çok önemli işlerimi hallediyorum şu an. Ben uzun süre gelmeyeceğim belli ki. Gideyim duş falan alayım.
Ha.
Kaldır beni.
Ağaç kırıyorum lan, ağaç kırıyorum.
Ya gel, ne yapacaksın acil, kaldır beni önce.
Sen beni 50 gün yerde bıraktın. Ben bir şey dedim mi?
Ben kaynak arıyordum. Sen keyfine yapıyorsun şu an bunu.
Ben de kaynak <laughs> arıyorum işte. Uyandıktan sonra sana mango içireceğim onun için.
Kapatırım ha.
Mango içirmek yalnız. İyiymiş.
Unstuck mı? Ben stuck yapmıştım mı?
Ne kadar da güzel uyuyor.
Ben bir PvP açıp geliyorum bir saniye.
Bak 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 çete. Bak da romantizm öğren ya ya ya.
Yani de sen ama değil mi?
Pardon.
Aa, yattım yanlış.
Yapma Allah kaldırdım. Geri mi ısırıyor? Hı. Yelkeni geri yapmamız lazım. Benim de birkaç tane kutu yapmam lazım da plastiğimiz yok. Hiç sende var mı?
Yelkeni şuraya yapabilirim.
Plastik atsam mı?
Bir dakika. Bende az plastik var ki. 8 tane var. Ne kadar lazım?
Bakayım bakayım. Oo, çok fazla lazım. Boş ver.
Kaç?
Bana şu an 5 tane lazım.
Bende 8 tane var. Al.
Sen yelkenini yap, artanı verirsin.
Yaptım. Bu şeyi tamamlasak iyiydi ama ya.
Nasıl yani? Şey olarak mı?
Çıkıyor musun?
Bana mı dedin?
Evet. Chat.
Chat,
Chat ne diyor?
chat bu ne demek acaba? Bilen var mı?
Ben niye
Görüşürüz Elliot.
Spirit?
Hadi gidelim ya. Bir de yaptım. Biraz o lan ağzına düştü.
Bak,
Biraz üstümü boşaltayım ama. Dolu benim. Bir tane daha şey yapabiliyor muyuz? Depolama.
burada pek bir şey kalmadı ki.
Yapamıyoruz. Az kalmadı. Bu ada çok büyük bir ada. Biliyorsun.
Spear'ım yok.
Gelip vurma ama. Tamam mı?
Yok ki spear'ım.
Tamam. Stone.
Bir tane.
Ve bunlar vardı sanki ya. Nerede bunlar? Bu blueprintleri öğrendiğimiz zaman gitmiyor mu ya?
Bilmiyorum ki nasıl öğrendiğimizi de bilmiyorum. Araştırılmıyorlar onlar.
Yok ya araştır. Ha, research diyor zaten, araştırmış. Research.
Yan yapmayı öğrendim.
Ki yay yapalım. Top lazım. Yeşil o sümükten var mı sende?
Var.
Bolt vardı sanki burada.
Nasıl yapıyorduk ya? Bir tane mi var bundan sende?
Hı hı.
Aa, tam başka yok. Onu yosunlarla yapıyorduk da burada yosun nerede var acaba? Burada var mı? Şimdilik.
Yosunlar da var.
Ha, bende var yosunlar. Bir dakika. Bunu yapmayı araştırmam. Ben bir araştırayım. Aynen. Onu da benim istediğim bu değildi ama.
Hı.
Vine God. Vine Goo. Vine Goo. Aa, ben bunun nasıl yapıldığını <clears throat> göremiyorum.
Şu yelkeni biraz daha ileriye taşıyabilir misin? Biraz büyütsek. Hı?
Saniye be.
Plastiğim yok ama.
Yelkeni ileri derken nereye ileriye?
Bu tarafa doğru biraz daha uca doğru.
Bu tarafa doğru taşırsam yer. Köpek balığı.
Yani o zaman.
Ben buraya koydum. YouTube. Bu bölüm bölüm sonu olsun. Bölümün sonu olsun. Ne alaka bölüm? Diğer bölümün başında adaya çıkacağız. Adayı keşfedelim. Adada muhtemelen gömüler vardır. Böyle yer yer saklanmış malzemeler de vardır. Bolt bulmamız lazım. Umarım metal de buluruz. Çünkü arrow yapmamız gerekiyor. Yay ve ok. Bu da bayağı işimize yarar bence. Hadi gittik biz. Bay bay.